Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 9 Mayıs Pazar Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 8 koşulu bir Adana programımız var. Tek altılı. Gündüz koşulacak olan da bir İstanbul yarışı var. 9 koşulu bayağı önemli yarışların da olduğu güzel bir program var. Her iki programda videosu yayında arkadaşlar. Tabi bu arada bir de Belmont Park yarışı var. O da gün içerisinde sizlere ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu cumartesi ve pazarı bildiğiniz gibi iki gün açık bıraktım ama duruma göre bakacağız yine önümüzdeki haftaya. Bakalım duruma göre belki temelli de kapatabilirim. Hiç de açmayabilirim. Duruma göre açabilirim de arkadaşlar. Bu tamamen artık vereceğimiz karara bağlı. O yüzden sizlerin de en azından bu kanallardan faydalanmak istiyorsanız kanala en azından bir katkıda bulunarak üyelik yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden ben hiç fazla sözü uzatmadan zaten gerekli açıklamaları videonun açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Yani oradan okuyup hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar takibini yaparsınız. Yani kimse kimseyi zorla takip etsin diye bir şey söylemiyor. Gelelim bugünkü yarışlara. Ben fazla sözü uzatmayacağım çünkü hemen hızlı bir şekilde yarışlara girmek istiyorum. Birinci koşu saat 16.15'te başlıyor. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bu dörtlük ayağının açılış ayağında baktığım zaman ben 2 nolu Doğukan, Mehmet Akyavuz'a start alacak olan bu Bushranger temsilcisi iyi performansıyla kazanmasını bekliyorum. Benim banko ismim. Günün ikinci koşusu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağında koşacak olan bu ikinci koşu şartlı 3, 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metrelik çim koşusu. Ben burada bir nolu Gökdeniz'i rakipten oranla biraz daha ön planda tutuyorum. Mert Gökalp Arslan ile tek koşmuş olduğu yarışı kazanan bu safkan yine en şanslı isim. Bu safkanın yanına rakip arayanlar da 2 nolu Asabi önereceğim bu Scarface temsilcisinin Ferit Yardımcı'yla en azından bir yarış görüp güzel bir üçüncülük elde eden bu safkan yine bugün çim pistte iyi koşmasını beklediğim isim. Bir önce, iki daha sonra şans verdiğim isim. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1900 metrelik kum yarışında 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışın ben de 4 nolu Yağmur Gözlü Mehmet Akyavuz'da bir tık da olsa ön planda tuttuğum isim. Daha sonra 1 nolu Derin Mavi. Yine iyi bir isim, iyi grupta koşan bir isim. Bu şövalyenin güzel temsilcisi. Bu kardeşimizin ismi neydi? Mehmet miydi? Muhammed Özdemir'le start alacak olan bu safkan en azından kendine bugün uygun bir rakipler arasında koşuyor. Her ihtimali düşünerek yazmakta fayda var. 5 nolu Domaniç. Bu Halit temsilcisi de bu Akyavuz'un nesi oluyor acaba? Oğlu mu? Amcasının çocuğu mu? <laughs> Bilmiyorum artık. Bu İsa Akyavuz'la start alacak olan bu 5 nolu Domaniç de son dördüncülüğüyle kendini toparlamaya başlayan bu isim. Daha önceki yarıştan hatırlarsanız iyi gruplarda bayağı söz sahibi olan bir isimdi. Kendini her geçen gün toparlayan bu ismi de bence kuponlara dahil etmekte fayda var. 9 nolu Tutarlı. Bu Altı temsilcisi de Mehmet Keskin'le start alıyor. Yine bu aralar iyi formda.
Ben yine bugün önlerde tutuyorum bu safkanı, 9 nolu Tutarlı'yı ve son olarak da 3 nolu Karaca Kurt. Bu A Karaca temsilcisi de Ferit Yardımcı ile start alacak olup güzel performansıyla, istikrarlı durumuyla yazılması gereken son isim olur. 4, 1, 5, 9, 3 benim bu ilk ayak için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci ayağında bir maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışında 13 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 12 ve 13 nolu safkanların ekür olduğu bu yarışta ben önceliği 4 nolu oğlum Hasan'a vereceğim. Bu Kaya Tufan temsilcisini. Bu artık ne kıyaktı? Mehmet Kıyak'la start alıyor. Son güzel ikinciliğiyle ilk şansı veriyor. Daha sonra 2 nolu Asil Toprak. Bu Karabeyler temsilcisi de Mert Gökalp Arslan'la start alıyor. Görmüş olduğu yarışta güzel bir 5. geldi. Bu safkan bu sefer artan nefesiyle, hızlanan çalışmalarıyla ikinci sırada şans verdiğim isim. Altınoğlu Sarraf Baba. Sarraf'ın temsilcisi de Necmi Altın'la start alıyor. Son güzel ikinciliğinden sonra bu safkan yavaş yavaş üzerindeki fazlalıkları atıp bugün daha etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bir nolu Arasa Mehmet Akyavuz'a start alacak olan safkanda en azından iki yarış gördü ve ikinci yarışındaki dördüncülükten sonra kendini toparlamaya başlayan bu safkanda kuponlarda dahil olması gereken isim. Bir de son olarak da 3 nolu Kaizenberg. Bu Kaizenberg temsilcisi de Ferit Yardımcı ile start alıyor. İlk kez start alacak olmasına rağmen iyi bir tay izleniminde olan bir isim de iyi çalışmalarıyla kuponlarda yazalım arkadaşlar. 4, 2, 6, 1, 3 öncelik şans verdiğim isim. Daha sonra da genişletme gereği duyanlar için de ekürü avantajıyla koşacak olan son çim üçüncülüğü güzel olan 12 nolu Çölde Ay. Safkan'da neydi bu? Tuncay mıydı? Tamer Bali ile start alacak olan bu safkan bence kuponlarda yazmakta fayda var. 8 nolu Yekat, bu Karabedir'in bir diğer temsilcisi Ercan Çankaya start alıyor. Bu iki tane çim yarıştan sonra bugün kum pistte denenecek olan bu isim bana göre muhakkak iyi yerlerde adını gösterecek bir isim. Son olarak da 7 nolu Taç Azat, bir FM temsilcisi Erkan Tunç'la start alan bu safkanda ilk kez koşacak olmasına rağmen günün tatlı ve güzel sürprizini gerçekleştirebilecek bir safkan görüntüsüne. 4, 2, 6, 1, 3 önce 12, 8, 7'de daha sonra şans verdiğim isimler. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağında şartlı 5, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusu. Burada da 9 safkan arasındaki koşacak olan bir yarışta önceliği ben Altınoğlu Stark'a vereceğim. Bu Cardinal Pioneer'ın temsilcisine Mehmet Akyavuz'da en azından son çim 8. sonra bu safkan önemli hazırlıklarla bugün daha iyi, daha farklı yarış koşmasını bekliyorum. 5 nolu Serveriron, bir Marsaveli temsilcisi Mert Gökalp Arslan da start alan bu safkanda son iki tane çimde de güzel iki tane ikinciliğe sahip olan bu isim kesinlikle bugün ihmal edilmemesi gereken isimler arasında. Ve bir nolu Ataberk, bu DH temsilcisi de Mücahit Bayır'la son kazanmış olduğu yarıştan sonra da yine buranın şanslı ismi. 6-5-1 bu 3 tayı da bence hiç ayrım yapmadan kuponlara beraberce dahil edelim. Eğer bu ayağı da genişletme gereği duyanlar için de 7 nolu Rice son yarışı çok güzeldi. Hatta son iki yarışta güzel bir çıkış yakalayan bu isim de Necmi miydi bu safkan? Nizamettin Demir'le start alıyor.
Bence hiç ihmal edilmemesi gereken isim, çok uygun kiloyla koşuyor. Bir de 2 nolu Berat'ın bu Win River Win temsilcisi de Necmi Altın'la start alıyor. Son üçüncülüğü de bence çok değerli. Bugün yine sürpriz arayanlar için önerebileceğim isim. 6-5-1 önce şans verdiğim isimler, 7-2'de geniş ve sürpriz arayanlar için önerebildiğim safkanlar. Günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağında. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışa baktığımızda ben de 4 nolu Perikles, bu Pleasant Perfect temsilcisi Mücahit Bayır'la iyi durumuyla ilk şans verdiğim isim, bana göre en ciddi rakibi de 3 nolu Red Tornado gözüküyor. Champions'in iyi temsilcisi biraz rakibine oranı ağır kiloda olsa Mehmet Akyavuz'da önerebileceğim ikinci isim. Yani 4-3 biraz daha rakiplerine oranı ön planda tutuyorum. Yani 4-3 yazıp boya geçebiliriz. Ama boya genişletme yeri duyarsanız da boya kapatmanızı önereceğim arkadaşlar. Ya 4-3 yazıp geçeceğiz ya da boya kapatıp geçeceğiz arkadaşlar. Günün 7. koşusu Altılı Ganyan'ın 5. ayağında handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik kum yarışında bugün yine güzel ve zevkli bir yarıştı. Burada bizi bekliyor. 13 safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben burada 3 nolu Kış Masalı, bu Kazbek temsilcisi. Gerçi burada Kazbekler kaç tane var? 2 tane gözüküyor şu anda. İsmet miydi bu safkanın? İsmail Demir'le start alacak olan bu safkan son koşmuş olduğu Ankara'daki üçüncüyü yani burada aynı yarışı tekrarlaması halinde bence bu yarışı kazanır. Ben de o yüzden sizlere bugün 3 nolu Kış Masalı bank olarak öneriyorum. Benim bugünkü limanım 3 nolu Kış Masalı olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle de bu safkan yarın sürpriz çıkabilir. Ama ben bu safkanın son yarışını yapması halinde dediğim gibi kazanmasını bekliyorum. Artık bir yerde risk almak zorundayız. 3 nolu Kış Masalı bankom. Günün son ayağında Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışında 13 safkan arasında koşacak olan bu yarışta önceliği 6 nolu Kral Dilşat'a vereceğim. Bu Atik Bey temsilcisine Ferik Yardımcı'yla son güzel ikinciliğinden sonra bana göre bugünün en şanslı ismi, yani bu koşunun en şanslı ismi olarak çıkıyor. Daha sonra 5 nolu Hasan In My Heart. Evet, bu In My Heart'lar çoğalmaya başladı. <laughs> Şimdi Şenol'un temsilcisi de bugün bence son üçüncülüğünden sonra burada da iddialı hale geldi. İyi çalışmalar sahip. 8 nolu Semih abi. Bu Kırman temsilcisi Mehmet Akyavuz'da start alacak olan safkanda bugün kum pistte bence çok daha iyi yarış koşmasını beklediğim bir isim. 8 nolu safkandan sonra son olarak da bir 13 nolu Yaban Arısı. Bu Özduran temsilcisi de Ercan Çankaya startları yine tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel üçüncüyle benim yine önlerde şans verdiğim isim. 6, 5, 8, 13 öncelik olarak şans verdiğim isim. Eğer bu aya bir ilave yapma gereği duyarsanız da en azından Velat Demir'le start alacak olan 3 nolu Çakırların Nefesi bence kuponlara dahil edebiliriz. Hazırlık olarak da fena değil. Yani bugün ıska geçirmemesi gereken ismi olur. 6, 5, 8, 13 öncelik şans verdiğim isim. 3 nolu safkanda daha sonra ilave edilmesi gereken isim. Arkadaşlar boş koşudan itibaren söyleyeyim ben, en azından şablon olarak söyleyeyim. Bazı koşularda unutuyorum. Yani kusura bakmayın. Ben çünkü daha yeni yeni bazı arkadaşlarımız yani, tavsiye istediği için söylüyorum bunu. Birinci koşu boş koşu yani 2.
İkinci koşu 1 daha sonra 2. Altılı ganyan ayağına geldiğimizde birinci ayakta 4, 1, 5, 9, 3. İkinci ayak 4, 2, 6, 1, 3. Daha sonra 12, 8, 7. Üçüncü ayak 6, 5, 1. Önce 7, 2. Daha sonra dördüncü ayak 4, 3. Öncelik daha sonra hepsi. Beşinci ayak 3 tek. Son ayak 6, 5, 8, 13. Önce 3'te eğer bir safkan daha yazabilirseniz onu ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü program bu kadar. İşte bakalım pazartesiden itibaren yine güzel bir yayın akışına gireceğiz. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.